Hızlı antijen test kitimiz. Markası Oksi-Tıp. İçinden çıkan aparatlar bir adet hızlı test kiti, solüsyonu, swab çubuğu, numune çubuğu, numune alma çubuğu ve tıbbi atık poşeti. Burada işlem bittikten sonra mutlaka swab'ı ve sıvısını tıbbi atık poşetine koyup o şekilde imha etmemiz gerekiyor ki çevreye zarar vermeyelim. Şimdi bu test nasıl kullanılır? Hep beraber uygulamasını görelim. Önce testimizi açıyoruz. Bu şekilde düz bir zemine koyduk. Daha sonra swab çubuğumuzu yerinden çıkartıyoruz. Uç kısmı elimiz değmeyecek ve sıvımızın kapağını açıyoruz. Aparatlarımızı çıkarttık, testimizin aparatlarını çubuğumuzu alıyoruz. Burun kısmına numunemizi alıyoruz. Daha sonra sıvının içerisinde karıştırıyoruz. Tabi arkadaşımızın negatif olduğunu bildiğimiz için maske takmadık. Onu da belirtmekte fayda var izleyicilerimize. İyice bunu karıştırıyoruz. Karıştırdık. Daha sonra çubuğumuzu çıkartıyoruz. Hiçbir değdirmeden. Direkt tıbbi atık poşetimize, testimizden çıkan tıbbi atık poşetinin içerisine atıyoruz. Testimizin içerisinde yer alan kapağı kapatıyoruz. Şu şekilde küçük bir tıpası daha var. Onu da kapatıp birkaç dakika çalkalıyoruz. Sonra kapağı açıp iki damla veya üç damla test çubuğumuza damlatıyoruz. Biz gene on beş dakika bekleyelim ama on dakika içerisinde gösteriyor. Hatta ilk üç dakikada hemen hemen ne olduğunu anlayabiliyorsunuz zaten. Şimdi gördüğünüz gibi testimizin sonucu çıktı. Arkadaşımıza geçmiş olsun diliyoruz. Sonuç negatif. Nasıl anlayacağız bunu? Eğer tek çizgi C harfinin karşısına çıkıyorsa negatif, C ve T birlikte iki çizgi olarak çıkıyorsa maalesef pozitifsinizdir. Silik çıksa bile iki çizgi pozitif vakasınızdır. Ne yapmamız lazım ondan sonra? Bu testler kişisel kullanım testleri olduğu için mutlaka bir hastaneye müracaat etmemiz lazım pozitif çıktıktan sonra. Bir de oradan resmi anlamda da o sonucu alıp tedavimizi gerçekleştirmemiz gerekir.